Merhaba, ben Ebru Şinik. Bu videoda sizlere gündelik rutinlerimden bahsedeceğim. Özellikle sabah rutinlerimle başlamak istiyorum. Çünkü sabah rutinleri çok önemli. Güne nasıl başlarsak gün boyunca duygu durum modumuz da aynı şekilde devam eder. Gözümü açtığım gibi hemen gece boyunca dilimin üzerinde biriken toksin tabakalarını sıyırırım dil toksin sıyırıcı aparatımla. Ardından 5 dakika boyunca ağzımda susam yağı çalkalarım ve onun ardından büyük bir bardak ılık limonlu suyumu içerim. Ve hemen nefes egzersizlerime otururum. Nefes egzersizlerimi sabah yaptığım takdirde biliyorum ki gün boyunca merkezi sinir sistemim çok daha dengede olacak. Ve eğer vaktim varsa yarım saat meditasyon yaparım. Eğer vaktim yoksa meditasyonu akşamüstüne bırakırım. Muhakkak her gün ya pilates, ya yoga, ya yürüyüş, ya fitness gibi hem fiziksel dengemi koruyacak hem de omurga sağlığıma yönelik bir fiziksel aktivitede kesinlikle bulunurum. Gün boyunca uzun saatleri bilgisayarın başında masada oturarak geçiriyorum. O yüzden beden zihin dengemi korumak üzere gündelik rutinlerimde olmazsa olmazlarım var. En önemlilerinden bir tanesi ayurvedik detoks çayım. Baharatlar sindirim sistemimizi dengelemek için mucizevi nitelikleri barındırırlar. Gün boyunca beden zihin dengemizi korumak için baharatlardan faydalanabiliriz. Her gün gönül rahatlığıyla içebileceğiniz ayurvedik detoks çayım tüm bünye tiplerini dengelerken içimi de son derece hafif ve lezzetlidir. Ayurvedik detoks çayı 3 baharattan oluşuyor. Aynı ölçüde harmanladığımız kimyon, kişniş ve rezene tohumlarını hafif öğütüyoruz. Öğütülmüş olan bu karışımdan 1 litre kaynar suya yaklaşık 1 tatlı kaşığı karıştırarak ayurvedik detoks çayınızı elde edebilirsiniz ve gün boyunca tüketebilirsiniz. Bu detoks çayı mide ekşimesi ve mide yangılarını nötralize ederek kendinizi çok daha iyi hissetmenizi sağlar ve her gün tükettiğiniz takdirde immün sisteminizi güçlendirirsiniz. Sağlıklı ve mutlu olmanın sırrı her gün yaptığınız seçimlerde ve gündelik rutinlerde saklıdır. Bence doğum hakkınız olan bu yaşamdaki kendinizin en iyi versiyonunu yaratmaya hemen şimdi başlayın. İyi ol, mutlu ol.